Şimdi arkadaşlar biz iki tane yumurta Ada dayanamayıp kırdı. Değil mi? <laughs> İki tanesini kırdı çünkü hiç dayanamadı.
Bunu kıralım. Bunu kıralım.
Hemen çabucak olsun da yiyeyim dedi.
Bunu da kıralım.
Üçüncü yumurtamızı kıracağız şimdi. Bekle. Önce bak bir şu şey al bir karıştır bakayım bunları bir. Daha sonra üçüncü yumurtamızı ekleyelim. Karıştır karıştır.
İşte oldu.
Evet oldu.
Tamam.
Biraz daha karıştır anne.
Karıştır biraz daha. Bunu da kıralım. Onu bana ver.
Hoş geldiniz arkadaşlar de Ada.
Hadi bakalım.
Ada arkadaşların hoş geldin de anneciğim. Hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz arkadaşlar da.
Hoş geldiniz. Kolumdasın. Kolumdasın.
Hadi kır onu. Kır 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 kır. Hadi. Aferin sana. Alayım ben onları.
Kabını tuttu.
Hop. Karıştır yumurtayı.
Kabuk düşmedi. Şimdi yumurtayı bir karıştır. Karıştır karıştır karıştır. Karıştır.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şimdi şekeri dökeceğiz.
Ya ben.
Şekeri dökeceğiz.
Tamam.
Onu çıkarma. Dursun. Al sen şekerini dök.
Ama önce bir karıştırsın. Sen onu al içine büyük olanı.
Dök hadi. Aferin. Evet, şekerimizi döktük.
Karıştırsın.
Ada şimdi karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Ada Şef, evet. Buğra abin gelmiş. Bak Buğra abin.
Bak Buğra gelmiş.
Buraya geldi.
Hoş geldin de.
Gelin. Sana yayını dökelim mi?
Biraz karıştır önce.
Önce birazcık karıştıralım.
Ben karıştıracağım.
Karıştır. Tamam hadi karıştır. Ada akşam bize geliyorlarmış. Keki güzel yap, tamam mı?
Ha?
Evet hadi karıştıralım hızlı bir şekilde.
Laksa karıştıralım.
Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır. Evet adayla. Aa! Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır.
Wow.
Hadi karıştır. Ay.
Wow.
Karıştır. Hayır oynama, hayır. Bak her tarafa yumurta sıçrıyor. Öyle yapma, karıştıralım.
Yavaş. Kız dur. Adayla şeylerimiz birbirine girdi. Evet. Al. Karıştır. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Şimdi bunu bırakayım ben.
Bunu bırakayım ben. Tamam, sen karıştır.
Ben bunu sen al.
Ha, bunu ben alayım küçüğü. Tamam.
Ben alacağım.
Karıştır.
<laughs> Tamam. Yapacağım.
Arkadaşlar Ada ne güzel yapıyor, gördünüz mü? <gasps> Çok güzel yapıyorsun Ada. Wow, çok güzel oluyor arkadaşlar Adanın keki. Değil mi? Oo, çok güzel. Hadi karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Sabun al Hira.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ben
<laughs> Ada.
sabun alacağım.
Hadi karıştıralım. Öyle yapıyorsun ama bak birbirine giriyor.
Ben de karıştıracağım.
Yap. Karıştır, karıştır.
Yayını dökelim.
Önce bir karıştırmamız lazım. Sen burada dur. Dur şurada, ben bir karıştırayım hemen.
Hira yapamıyor. Ben
Yapamıyor mu? Aa, ben yapamıyormuşum. Kekimizi Ada Şef'e bırakıyorum. Karıştır, karıştır. Çekil bakayım, biraz da ben karıştırayım. Onu çıkarma, çıkarma. Dursun öyle, hayır, hayır. <laughs> Hayır. Yapma öyle. Şuraya koy.
Hira sabun koyalım biraz.
Onları koyacağız, bekle. Önce bir yumurtayla şeker güzel bir şekilde erisin.
Ben de karıştırayım mı?
Karıştır. Sıra bende. Sıra bende.
Sıra bende.
Bende. Hadi <laughs> karıştır.
Ben.
Karıştır, karıştır, karıştır. <gasps> Yapma. Ada. Ada Buğra abin diyor ki MasterChef'e başvuru yap diyor. Ada diyor.
Abi sen karıştırma. Hadi başlayalım.
Abla. Karıştır hadi.
Karıştıralım. İşte kaplarımız hazır.
Evet. Ben hemen karıştırayım. Yağını koyalım ondan sonra, yağını.
Yayın koyacağız.
Ada sana çok tatlısın diyorlar. Teşekkür ederim de.
Önce ben de. Önce ben.
Tamam. Şimdi yağını koyalım.
Yağını koyalım önce.
Gözlerim.
Ben koyacağım.
Tamam. Dur yavaş. Yavaş.
Ya ben koyacağım. Ben koyacağım.
Gözüm yandı. <laughs> Karıştır.
Ben...
Karıştır. Evet, Adoş çok tatlı. Hele de o tatlı diliyle kendini sevdirmeyi başarıyor. Evet, sırada sütümüzü ekleyeceğiz Ada.
Soğandan gözlerim yandı ya.
Benim de yandı.
Hayır ben. Sen bırak.
Annem bir yandan soğan doğradığı için gözlerim yaşardı. Evet, sütümüzü de döktük. Karıştır Ada.
Kaplarım hayır.
Karıştır. Getir ben karıştırayım. Evet, bayağı sıvı bir kıvam aldı. <laughs> Karıştır sen.
Yine ben.
Sen karıştırırken ben de unumuzu ekleyeceğim. Şu şeker bardağıyla koyalım. Sen karıştır bunu. Karıştır bunu. Ben un alacağım. Sen karıştır. Karıştır sen. Karıştır, karıştır, karıştır.
Arkadaşlar ne yapmış?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz diyor. Cevap verin Ada Hanım'a.
Wow, şekeri severim.
Evet, ben yeşil, Ada ve pembe giydim. Hadi dök bakayım bunu.
Ben.
Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Yavaş dök kız. Evet, karıştıralım. Ben bir karıştırayım, sonra sen karıştır.
Abla ben de sıra ben de.
Ablacığım bir dakika. Ha, karıştır. Ben birazcık daha un getireyim. Çünkü yetmedi. Karıştır, karıştır, karıştır. Sen karıştır.
Hadi yapın da yemeğimizi yiyelim.
Evet. Adayla kek macerası.
Ben de gidemez ya.
Hadi. Tamam, dök.
Ben de gideyim.
Dök. Ben de karıştırayım.
Ben kadın. Ben de.
Yavaş. Hepsini dökme. Tamam tamam. Karıştır.
Bir dakika.
Karıştıralım. Karıştır.
Aa, ama değil.
Ada bak, çay saatini bekliyorlarmış. Kekinin pişmesini bekliyorlar senin. Hadi hadi karıştır bunu. Hadi daha kakao ekleyeceğiz hadi. Karıştır. Teşekkür ederiz abone olduğunuz için.
Bunu dökelim.
Tamam, önce bunu karıştır bir.
Ben de karıştıracağım.
Tamam, karıştır. Karıştırayım ben. Çekil. Ada. Dur bekle bekle. Hı, şimdi.
Sesini değiştir konuştu.
Bir de ben ne yapacağım?
Evet, sırada kakao koyacağız. Ada. Ada. Hadi şimdi kakaomuzu koyalım. Evet arkadaşlar. Sonlara yaklaşıyoruz.
Ben alacağım bunu.
Saçımın içine giriyordu kız. Arkadaşlar abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Az kız az. Yeterli. Biraz daha koy. Biraz daha. <laughs> Yeter. Yetmezse tekrardan koyarız Ada. Karıştır.
Kaptanın içine hayır.
Teşekkür ederiz. Karıştırıyorum. Ay.
Biraz.
Pütürlüğü iki tane kapatıyorsun.
Ben de karıştıracağım.
Tamam dur aşkım. Bekle. Birazcık daha kakao koyalım. Sen karıştır, ben kakao koyayım.
Çikolata bu.
Ne?
Çikolata.
Çikolata. Atıyorum çikolata. Yeter, karıştır.
Çikolata bu.
Evet. Hadi karıştır. Çikolatalı kek yaptık, evet. Bunun üstüne bir de çikolata sos yapacağız. Onu da kek piştikten sonra tekrardan onu yaparken de gösteririz. Tabii ki de öperim. Ada seni öpeyim mi? Arkadaşlar istiyor. Öpeyim mi?
Çikolata.
Oh çok tatlı. Hayır. Evet, Adanın elinin lezzeti keke iyice bulaştı. Dur bekle bir karıştırayım ben. Şimdi kabartma tozusunu ve vanilyasını koyacağız.
Gel bakalım. Açtım. Bunu dökebilirsin. Dök bakalım. Dök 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 dök. Dök dök dök. Yavaş. <laughs> Yavaş dök. Yavaş kız. Bunu ben döktüm. Şimdi onu da sen dök. Getir açayım.
Bunu da dökelim.
Bunu da dökelim.
Ben de gideceğim.
Tamam.
Ben dökeceğim, ben dökeceğim.
Al dök. Ay yavaş.
Ya.
Tamam kız. Adanın düzünü. Hop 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 hop.
Ya.
Tamam hadi karıştır.
Biraz koyalım.
Hadi karıştıralım bunu. Hayır, un koymayacağız. Un yeterli. Kıvamı çok güzel oldu. Un koymayacağız artık. Bunu karıştırır mısın?
Bitti.
Hayır bitmedi, daha karıştırmadın. Karıştır. Evet, adayla burnumuza un da bulaştıralım. Kek yaptığımız belli olsun. Hop.
WhatsApp'a bir gireyim.
Ya.
Aa, dur bekle.
Çikolata.
Karıştıralım karıştıralım.
Ne var içinde?
Arkadaşlar biz Fenerbahçeliyiz. Her ne kadar adaya Galatasaraylı deseler de o ablasının takımını tutacak.
Az olmuş.
Neyi?
Şey.
Çikolata. Çikolata.
Aşko hadi gel, yemek hazır.
Çikolata hayır.
Çikolata hazır değil daha.
Hadi kekinizi yapın da yemek hazır.
Karıştırmadın güzelce.
Hira çabuk olun.
Baba gelmiyoruz.
Türkiye'den selamlar.
Gelmiyoruz biz.
Özbekistan'a.
Et iyi değil ya. Hoşuma gitmiyor.
Gelme.
Karıştır. Karıştır.
Gelmiyoruz.
Bilmiyorum sen.
Çabuk karıştır karıştır.
Hadi gel. Hadi gel baba. Hadi gel.
Hadi kekimiz hazır. Şimdi kabına dökelim.
Hayvandan ayırmışlar da
Kapını dökelim bir de.
Gel buraya.
Ben çok
Evet.
Gel buraya gel.
Aldım bir olur.
Evet. O da çok güzel olmuş.
Hadi hadi yemeğini yiyelim anneciğim.
Evet, kekimizi kalıbımıza koyacağız şimdi.
Yemeğimizi yiyelim hadi. Kekimizi koyun tepsiye.
<laughs> Adanın.
Bakayım kıvamına bir.
Evet, tepsimiz burada.
Annem hayır hayır hayır.
Tamam, güzel.
Ama sen koymayacaksın.
Tamam anneciğim, bir dakika.
Annem hayır hayır. Hayır annem.
İyi kıvamı.
Yaptık. Ada yaptı gene şovunu. Oh.
<laughs>
Benimki nerede acaba?
Kim?
Bu arıyor. Anne, efendim.
Mama.
Tamam, bir dakika. <laughs> Bakacağım birazdan. Hadi bay bay.
Elimle kitap. Aa, elimle kitap.
Evet.
Yeterli.
İyice yağladık tepsimizi.
Tamam, kekinizi yapın da gelin.
Şimdi hayır hayır hayır, ondan koymayacağız. Koy onu buraya. Onu buraya koy. Koy onu buraya. Ada. <laughs> Ada ortalığı batırdı. Son dakikalar.
Ne oldu?
Hadi şimdilik.
Ekran bölmüş telefon.
Oo, kekimiz hazır. Dökelim hadi. Hayır Ada. Gel buraya. Dökelim hadi kekimizi. Ada ne yapıyorsun? Ada burada oyun oynuyor kendi kendine şu anda.
Sen orada içeride bir çorba ben yedim. Hiçbir şey yemedim ki. Yemeği.
Evet.
Ne alakası? Ne seni bekliyorlar?
Evet arkadaşlar.
Çorba ben sizi bekliyorum. Böyle bir tane.
Kekimiz hazır arkadaşlar. Adayla birlikte yaptığımız kekimiz. Şimdi fırına gidecek. Fırından çıktığı zaman üstüne çikolata sos yapacağız. O zaman da yayın açarız. Şimdilik görüşürüz. Bay bay yap arkadaşlara. Ada şu anda <laughs> meşgul.
Ne yaptın?
Bay bay.
Ada elini ne yaptın öyle?
Çikolata yaptı. Bay bay arkadaşlar. Oynama.